Nuh'un Ankara Makarnası Mutfak Akademisi'nden herkese merhaba. Bugün sizler için iftar sofralarınızda başlangıç olarak tüketebileceğiniz sağlıklı közlenmiş domates çorbası hazırlıyoruz. 6 adet domatesimizi 8 parçaya bölerek tarifimize başlıyoruz. Yağlı kağıtla kapladığımız borcamımıza domateslerimizi yerleştiriyoruz. Domateslerimizin üzerine bir çorba kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber ve kekik ilave ediyoruz. Domateslerimizi 180 derecede yaklaşık 15 dakika kadar fırınımızda pişiriyoruz. 1 adet soğanımızı küçük parçalar olacak şekilde doğruyoruz. 1 adet sarımsağımızı da incecik kıyıyoruz. Tenceremizin altını açıyoruz. Bir çorba kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Soğan ve sarımsağı tencereye ekliyoruz ve soteliyoruz. Kızaran domateslerimizi fırından alıyoruz. Sotelenen soğan ve sarımsağımıza bir çorba kaşığı un ilave ediyoruz ve unun çiğ kokusu gidene kadar kavuruyoruz. Üzerine domateslerimizi ve bir tatlı kaşığı domates salçamızı ekliyoruz. Tencereye biraz su ilave ediyoruz. Çorbamızı pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar yaklaşık 1 dakika blenderda çekiyoruz. Ocağımızın altını tekrar yakıyoruz. Suyun kalanını da çorbamıza ekliyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Çorbamız kaynadı. Yaklaşık bir çorba kaşığı kuskus ilave ediyoruz. Ve 10-12 dakika kadar pişiriyoruz. Eğer kıvamı yoğunlaştıysa damak tadınıza göre biraz daha su ilave edebilirsiniz. Çorbamız kaynadı. Çorbamızı lor peyniri ve taze fesleğen ile servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.